Merhabalar Babatorik izleyicileri. 16 Nisan günü Euroleague çeyrek final mücadelesi 3. maçlar oynanacak. Maccabi Tel Aviv Real Madrid'i ağırlıyor. Seri Maccabi'ye 2-0'la geldi. Real Madrid saha avantajını içeride korudu. Zaten hani eşleşmenin net favorisiydi Real Madrid ve hani zaten saha avantajını da elinde bulunduruyordu ve rahat iki maçta geldi aslında. İlk maçta baktığımız zaman maçın başında Rudy Fernandez'in maça biraz ağırlığını koyması, Maccabi'nin buna karşılık verememesi ve açılan fark ardından 79-53'lük bir Real Madrid galibiyeti oldu. İkinci maçta Maccabi maçı aslında çok iyi başladı. 9 sayı öne de geçtiler ama yine oradan geri döndü Real Madrid. Çok iyi bir ikinci periyot oynadı. Maccabi'nin neler yapabileceğine çok iyi çalışmış gözüküyor Real Madrid şu anda ve zaten hani Euroleague'de genel olarak takımların birbirlerini çok fazla tanımasıyla birlikte savunmaların sertleştiğini görüyoruz ve Real Madrid de gerçekten Maccabi'ye çok iyi önlem almış ve o maçta da Sergio Llull ve Jaycee Carroll'ın iyi oyunu 75-63'lük galibiyeti getirdi Real Madrid'e ve 2-0'la Maccabi'ye gelindi. Artık buradan sonra Maccabi'nin hani Real Madrid gibi bir takımı 3 kere üst üste yenmesi bu gücüyle çok zor görünüyor. Bu kadro kalitesiyle çok zor görünüyor. Real Madrid buradan turu geçecektir. Bence fazla da uzatmayacaktır. Bu maçta da bence Real Madrid bu işi bitirecektir. Handikap olarak bakacak olursak ise ama bence maç hani 10 sayının üzerinde bitmeyecek bu sefer yani. Daha böyle 7-8 sayılık bir galibiyet bekliyorum açıkçası Real Madrid'den. Çünkü dediğim gibi Maccabi içeride oynayacak ve artık Real Madrid'in skorunu biraz daha aşağı çekeceklerine inanıyorum. Zaten 75'lerde 80'lerde kaldığı zaman Real Madrid'in Maccabi'nin gerçekten yenme gibi bir şansının hiç yok bence. Yani o skorlara ulaşması çok zor Real Madrid gibi iyi savunma yapan, istediği zaman iyi savunma yapan bir takıma karşı. Dediğim gibi bence bu maçın sonunda Real Madrid galip gelip 3-0'la turu atlayan ekip olacak ve adını Final Four'a yazdıracak. Skor olarak da 10 sayıyı aşamayacaklarına inanıyorum. Yani 7-8 sayılık bir galibiyet olacaktır bence.